Güzel olmuş.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Arkadaşım sen hiç yemiyorsun. Sen seviyorsun diye yaptım bunları. Vallahi darılacağım.
Ee, çok güzel olmuş. Yiyorum da e, bu gece sanki çok iştahım yok.
Neşe, bir haber yok değil mi?
Yok Şükran ablacığım. E, artık bir şey beklemiyorum zaten ben de.
Olacak iş değil canım ya. Yani o kadar bir arada olduk, hukukumuz var. Yedik, içtik, paylaştık.
Hanım, yeter artık, sus istersen. Ha?
Tamam aman canım bırakalım onu. Yani size bir şey söyleyeceğim. Ben zaten ilk geldiği gün onu bir gözüm benim bir tutmamıştı.
Hı. O yüzden Halil'i kurtardı diye böyle adamın şerefine mükellef sofra hazırladınız öyle mi?
Abla bu ispir değil mi?
İspir ispir.
Güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yarısı.
Geceden böyle suya bastım. Süte.
Yumuşacık olur.
Yumuşak oluyor. İyi oluyor.
Asıl Hazal kızım nasıl? Bu ona da çok ağır gelmiştir, değil mi?
Hazal iyi. E, o çok güçlü bir kız. Biliyorsun Şükran abla. Zaten evvelden babanın yokluğuna alışık. Bundan sonra da yavaş yavaş toparlayacaktır kendini.
Öyle öyle. Kapanmayacak yere yok sonuçta. Yani hayat devam ediyor.
Evet.
Yani böyle çevremizdekilere baksak, elimizdekinin kıymetini bilsek keşke.
Ee, ben izninizi isteyeyim. Ee, kalkayım. Ee, hakikaten aç değilim. Bir de yorgunum birazcık. Ee, kusuruma bakmayın siz.
Neşe.
Size afiyet olsun. Lütfen hiç hiç rahatsız olmayın Sedat abi. Görüşürüz. İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Güle güle yavrum.
İyi akşamlar.
Ya vallahi sağ ol ya. Vallahi sağ ol ablacığım yani Allah razı olsun ya. Fasulyen çok güzel olmuş ya.
Ay.
Ya
Yani var ya bazen öyle o dilini koparasım geliyor ya.
ne dedim ki ben?
Bak. Bak hala ya.
Kötü bir şey mi söyledim Şükran abla, ne dedim?
Ya hadi sen de ye bir şeyler ya.
Yedim abi ya yedim. Bu, gelmeden de yemiştim de ayıp olmasın diye burada bir daha yedim yani.
Ekim, gel bırakayım seni.
Ben kendim giderim.
Ekim, niye hala inanmıyorsun bana? Gaye geçen gelip anlatmadım her şeyi sana.
Benim sana inanmam için senin bana bir şeyler anlatman gerekiyordu. Saklaman gerekmiyordu.
Bu senin için de geçerli değil mi?
Anlamadım.
Senin de benden sakladığın şeyler yok mu? Hep diyordun ya güven, güven, güven diye. Güven çift taraflı bir şey ya.
Güven. Sen bana güvenden mi bahsediyorsun ya şu an? Kanat neyi ima ediyorsun?
Tamam, anlamamazlığa geleceğiz yani. Peki, ne yapıyordun o adamla?
İnanmıyorum ya. Orada mısın sen hala?
Evet, oradayım.
Sen benim o adamla aramda bir şey olabileceğini mi düşünüyorsun?
Evet. Ne işin vardı o adamla dışarıda?
O adam dedim benim arkadaşım. Neredeyse abim diyebileceğim birisi. Dolaşıyorduk öyle. Ama senin böyle düşünmen normal tabii. Sana göre her şey normal. Ya ben sana neyi açıklıyorum şu an? Niye açıklıyorum? Yazık sana ya. Yazık. Sen kendini kurtarmak için böyle bir yol mu seçtin şimdi?
Kendimi kurtarmamı gerektirecek bir durum yok ortada çünkü Ekim.
Öyle mi?
Evet.
Bana açıklayacağın, anlatacağın hiçbir şey yok. Peki. Ben de böyle bir ilişki istemiyorum o zaman.